Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle Samsung Galaxy Tab A altı tabletimizin fabrika haline döndürme işlemi yapacağız. İlk öncelikle cihazımızın ayarlar menüsüne geliyoruz. Ayarlar menüsüne geldikten sonra ilk öncelikle sıfırlayacağımız akım, bugün bakın e, bunu size söylüyorum. Cihazımızın içindeki olan Google hesabı dediğimiz, yani uygulama indirme, indirmemizi sağlayan o gerekli olan hesap var. Onu buradan katliyen çıkmamız gerekiyor. Bakın burada hesaplara tıklayacaksınız. Burada e, hesap ekle bölümünün üstünde Google yazacak. Google'ye tıkladıktan sonra üstüne daha fazla tıkladıktan sonra cihazımız buradan hesabı kaldı çıkacak ve oradan sonra otomatik olarak çıkıp yapabilirsiniz. Eğer çıkış yapmazsanız ve içindeki Google hesabının e-posta ve şifresini de bilmiyorsanız cihazımız sıfırlandıktan sonra hesabı bizden ister. Bunun bilgilendirmesini yapayım derim. Sıfırlama konumuna da en baştan dediğim gibi geldik. En sona kadar bakın bu bölümden geliyoruz. Birlikte ve sıfırla tıkladık. Buradan da en son şekle kadar geldik. Buradan fabrika ayarlarını sıfırla tıklıyoruz. Bakın burada zaten diyor cihazın içinde indirilmiş olsun, müzik, resim, veri ne varsa hepsi silinecektir. Burada cihazı sıfırla diyoruz. Ben bu cihazın içinde ekran kilidi var. Bunu görüyoruz. Devama basıyoruz. Ve burada otomatik olarak tümünü tıklıyoruz. Bu işlemlere tabletimiz içinde ne varsa tüm veri olsun, tüm içerikler olsun hepsi silinecektir. Onun haberlerini etmek istiyorum size. Videolarımız da size faydalı oluyorsa beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın sakın. Tabletimiz şimdi kapatılacak. Hani elimden geldiği kadar video paylaşmaya çalışıyorum müsait oldukça. Eğer sizleri de e, değerli işinizi görebiliyorsanız, faydalı oluyorsa ne mutlu bize. Tabletimiz açılsın, sıfırlıyor bakın şu an kendini. Eğer sizin bu tablet modelinizde ekran şifresini bilip sıfırlamadan ziyade e, tabletinizin şifresini unuttuğunuz zaman kanalımızdaki videolarda e, sıfırlama videoları mevcut. Hard reset yapma videoları. Oradan da yapma imkanı sağlayabilirsiniz. Nasıl yapılacağına dair. Diğer e, bundan sonraki bazı model cihazlarda da dediğim gibi tuş kilidini unuttuktan sonra sıfırlama yapıldığı zaman tabletimiz Google hesaba düşebiliyor. Eğer dediğim gibi onu da bilmiyorsanız, eğer o aynı cihazın modelinin şeyini atmadıksa Google hesap kırma videosunu bizim diğer yaptığımız işlemlerin videosundan da yapabilirsiniz. Bu şekilde size faydalı olur onlar. Çünkü kanalımızda var tablet ve cep telefonlarımızın Google hesap kırma videoları. Oradan da yapabilirsiniz. Şimdi tabletimizi açsın, kuralım.
Evet arkadaşlar, şu an tabletimiz sıfırlandı. Tüm her şey. İlk öncelikle dilimizi buradan ayarlıyoruz. Otomatik olarak Türkçe çıktı. Hatta yan yatıralım daha iyi görün size. Yan yatırmadı. Evet, burada bir Wi-Fi ağına bağlanıyoruz. Normal ev Wi-Fi'si ya da cep telefonu hotspotunu açıp bu şekilde bağlantı yapabilirsiniz. Evet, şu an gördüğünüz gibi Wi-Fi'ye bağlandık. İleri diyoruz. Evet, bunları evet sonraki diyor, bağlanıyoruz. Onayla. Evet, bakın size daha demin ilk e, kısımlarında dediğim gibi, eğer siz şifresini unutup hard reset yaparsanız bu bölüme eğer düşerse bakın şurada atla bölümü olmaz ve seçenek sunmaz. Sadece şu bölümde şu ileri bölümü olur. Bunların ikisi olur. Biz dediğim gibi bizim e, normal cihazımız donuyordur diye, kasıyordur diye sıfırlamak istediğimiz için biz bu işlemi yaptık. O da size zaten Google hesabından çıkacağınızı gösteririm eğer şifresini biliyorsanız. Bir de buradan atla bölümüne basıyoruz. Tekrardan kurulumunu yapıyoruz. Tarih saat otomatik olarak ayarlı olur zaten genelleme. Yoksa ayarlardan yapabilirsiniz. Ekran kilidini ayarla diyor. İster ayarlayın ister ayarlamayın, onu atlayabilirsiniz. Buradan ileriye tıklıyoruz. Evet, bakın bu hesapta sakın girmeyin. Önemsiz bir hesap yani tabletler için. Cep telefonlarına girebilirsiniz. Ama açtığınız hesapların da bilgilerini tavsiye ederim yani. Yedeğini alıp bir kenara yazmanızı isterim. Evet, gördüğünüz gibi tabletimiz şu an sıfırlandı. Ve eskisinden daha da hızlı oldu. Bakın hatta ayarlara girelim.
Tekrardan yine yedekleme sıfırlama bölümünden yapabilirsiniz. Ekran kilit şifrelerini buradan yapabilirsiniz. Hesap Google hesabı açacak iseniz bakın burada hesap ekle butonu var. Buradan da Google olsun, diğer işlemler olsun, Gmail, iCloud, bunlara e-postalar girebilirsiniz. Evet, Samsung Galaxy Tab A altı tabletimizin sıfırlama işlemi tamamlanmıştır. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Video size eğer faydalı olduysa beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim. Hayırlı günler diliyorum hepinize.